Doğuştan görme engelliyim. Telefonumdan sesli olarak kitap dinlemeyi seviyorum. Haftada en az bir, genelde de 2-3 kitap bitiriyorum.
Biryudumkitap sunar. Görülmemiş teklif. 1000'den fazla sesli kitap yayınlayan Biryudumkitap, görme engellilere üyelik hediye etmek istiyordu. Sadece onların duyacağı bir iletişim yapmalıydık. Sıra dışı bir yöntem kullandık. Görme engelliler internette metinlerin üzerine geldiğinde bunu duyarken,
Anlamlı koşul.
görselin üzerine geldiğinde bunu duyuyorlardı.
Anlamlı koşul. Bağlantı. Görüntü.
Biz de indirim kodumuzu bannerlarımızın görsel kaynak kodlarına saklayarak yalnızca görme engellilerin duymasını sağladık.
Bu mesaj görme engellilere özeldir. Size Bir Yudum Kitap'ın sesli dinleme özelliğini 6 ay boyunca ücretsiz sunuyoruz. Tek yapmanız gereken uygulamayı indirip birazdan duyacağınız kodu hesabınıza tanımlamak. Kod FBL 2022.
Böyle bir yöntem bulmuşken sadece haber ve blog sitelerinde değil, Facebook ve Instagram'da da kullandık. Sosyal medya içeriklerimizi de birer görünmez kampanya duyurusuna dönüştürdük.
Bu mesaj görme engellilere özeldir. Size Bir Yudum Kitap'ın sesli dinleme özelliğini 6 ay boyunca ücretsiz sunuyoruz.
Kampanyanın ilk haftası dolmadan indirim kodlarımız tükendi. Görme engelliler uygulamamızı indirdi ve sesli kitaplara ücretsiz ulaştı. Sonuçta teklifimizi kimse görmedi. Ama bu görülmemiş teklif çok ses getirdi.